Sevgili anne ve babalar, bir yargıç gibi durmadan, aralıksız, ısrarla her ortamda çocuklarımızı eleştirirsek, yargılarsak onların bizlerden kaçmasına ve uzaklaşmasına neden oluruz. Anne ve babalar olarak şunu bilmemizde fayda var. Nasihat etmek her ortamda, evde, çarşıda, pazarda, okulda, arkadaşlarıyla, ortam, arkadaş, toplum, aile büyüğü gözetmeksizin ve bunu sürekli yapmak, emin olun ki sözümüzün etkinliğini ve gücünü muazzam derecede azaltmakta. Ve üstelik çocuklarda bizlere karşı da müthiş bir direnç oluşmasına sebep olmakta. Özellikle çocuklarımız büyüdükçe evde ise odasında vakit geçirmeye, çarşıdaysa pazardaysa da bizden farklı ortamlarda vakit geçirmeye başlamakta. İsterseniz şöyle bir empati yapalım. Bizi çok sevdiğini düşündüğümüz birini düşünelim. Bu annemiz, babamız ya da bir büyüğümüz olabilir. En sevdiğimiz arkadaşımız olabilir. O arkadaşımızın, büyüğümüzün bizi sürekli eleştirdiğini, kilomuza laf ettiğini, boyumuza laf ettiğini, konuşmamıza laf ettiğini, temizliğimize laf ettiğini, bizi en iyi arkadaşlarımızla kıyasladığını, ne yaparsak yapalım mutlaka bir eksik tarafını bulup lafı bize soktuğunu bir tahayyül edelim. Bizler o kişiye karşı yine de aynı duyguları mı besleriz, yoksa zamanla o kişiyi hayatımızdan çıkarıp ondan uzaklaşmaya mı başlarız? Bence burada cevap belli. Ki istisnasız birçoğumuz da aynı şeyi yaparız. Uzaklaşırız. O kişiyi biraz hayatımızın dışında tutmaya, bizim modumuzu düşürdüğü için hayatımızın içine almamaya başlarız. Maalesef çocuklarımız da aynı yöntemi ve aynı durumu tercih eder. Ve böyle bir durumla karşılaştığında bizden uzaklaşır. Özellikle bizler belli bir yaştaki yetişkinler olarak çocukluğumuzda doğru yaklaşımlarla yetiştirilmemiş olabiliriz. Baskıcı, tutarsız, değersiz olduğumuz, nispeten şiddet eğilimli yetişmiş olabiliriz. Çocuklarımıza da bu gördüklerimizi uygulayabilir miyiz? Hayır, asla. Evet, o gün herkes doğru bilgiye ulaşma imkanına sahip değildi. Evet, bizler belki bazılarımız itibariyle çok sağlıklı ortamlarda ruhsal anlamda yetişmemişizdir. Ama biz çocuklarımızı yetiştirirken en sevdiğimiz çocuklarımıza doğru bir metotla onlara faydalı olabilecek şekilde yaklaşmak zorundayız. Bu konuda doğru olan neyse onu yapmak zorundayız. Gördüklerimizi, maruz kaldıklarımızı değil. Çocuklarımız zaman zaman hata yapacak. Zaman zaman sinirlerimiz yıpranacak. Zaman zaman istediğimiz yeterlilikte olmayacak. İşler bazen ters gidecek. Evet, bu saydığım tüm durumları anne ve babalar doğru tutumlarla ve doğru yaklaşımlarla aşabilir. Eleştirerek, yargılayarak, sürekli aşağılayarak emin olun ki istediğimiz sonuçları asla alamayız. Hani anne ve babalar olarak bir ağır ceza reisi gibi çocuklarımızla didişmeyi bırakmamız gerekiyor. Evet, mutlaka onlara sorumluluklarını hatırlatacağız. Mutlaka bazen onlarla ilgili bazı kuralları, disiplinleri oturtmaya çalışacağız. Ama nihayetinde onların çocuk olduğunu ve hayal dünyalarının, hayata bakış açılarının, beklentilerinin de bizlerden farklı olduğunu ve her çocuğun da belli bir kapasitesi olduğunu bilmek zorundayız. Evet, eleştirmek, yargılamak, bu noktada sert tutumlar içinde olmak maalesef çocuklarımızda istediğimiz etki oluşturmuyor. Belki iyi olsunlar diye bunları yapıyoruz. Sürekli bir şekilde didişiyoruz ama sonuç daha da kötüleşiyor. Çocuklarımız kendini değersiz hissetmeye, önemsiz hissetmeye ve içine kapanmaya başlıyor. Artık oluşturduğu kalkanla asla bizim söylediklerimizi duymamaya ve önemsememeye başlıyor. Tabii bu söylediğim çocuklarımız işte kuralsız ve amaçsız yetişmeli anlamına gelmiyor. Hayır, bunu söylemiyorum. Çocuklarımızdan beklentilerimizi net olarak ifade etmeliyiz. Anne ve babalar olarak, anne ve babalar olarak çocuklarımıza karşı tutarlı, ölçülü ve seviyeli olmak zorundayız. Bunu sağladığımızda emin olun ki sözümüzün etkinliği daha da fazla olacak. Sonuç itibariyle çocuklarımızı durmadan yargılamak, aşağılamak, eleştirmek, onları hayata hazırlamaktan çok bizlerden uzaklaşmasına neden oluyor. Bu tarz durumlardan anne ve babalar olarak olabildiğince uzak durmaya çalışalım. Her şeyi ölçüsünde yapıp ruh sağlığı daha güçlü çocuklar yetiştirmeye gayret edelim. Sevgili anne ve babalar, ruh sağlığı güçlü çocuklar yetiştirme noktasında kanalımda içerikler hazırlıyorum ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Lütfen kanalıma abone olun, destek olun ve faydalı olacağını düşündüğünüz, sevdiğiniz insanlarla videolarımı paylaşın. Farklı konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.